Selam Barkın.
Selam abi.
Bugün yine seninle bir video serisi yapıyoruz ama e, bu sefer kurs veya makale değil, direkt prompt engineering üzerine sohbet edeceğiz. Teşekkür ederim burada bulunduğun için. <laughs> Hemen açıyorum. Şimdi öncelikle bu konu nedir ve şey, hani bu konuyu besleyen argümanlar neler? Bahsetmek ister misin?
Tabii. E, prompt Engineering'de aslında e, işte etkili istemler hazırlamanın temelleri e, kısmı var. Karmaşık görevler için işte istem zincirleme ve şablonlar oluşturma kısmı var. Ve e, daha düşük gecikme ve maliyet için de istem önbelleğe alma şeklinde üç temel kısımdan oluşuyor. Bunlar için de aslında en e, popüler kaynakları tercih ettik. OpenAI, Anthropic ve Deep Learning A I'dan e, değerli bulduğumuz kaynakları derledik.
Hı. Süper. Eline sağlık. Konsept şöyle, sen zaten bunları derleyip hani aslında prompt engineering ile ilgili bunlar yani belki temel temel üstü bilgiler. Sen hepsini derleyip toplayıp çok güzel bir yazı yazdın. Aslında focus olup senin yazından kıymetli noktalara şey yapacağız, e, değineceğiz.
Evet, üzerine konuşacağız.
O zaman şöyle kaydırmaya başlayayım senin yazını.
Hı hı.
Komik olmuş bayağı bir.
Evet.
Buyur abi.
<laughs> Aynen burada e, istem hazırlamanın temelleriyle başlıyor. Bu çok popüler bir komik görsel olduğu için koydum aslında. E, burada e, altı tane temel strateji var diye geçiyor. E, bunları inceleyebiliriz.
Süper. Mesela ben, ben kıymetli not açısından şunu söyleyeyim. Tabii bütün yazını okumak yerine şey, e, örneklem de vermişsin. Excel'de nasıl toplarım yerine hikayenin kendisinin anlatıldığı şekilde. Yani zaten çoğu insan böyle yazıyordur da hani en azından açık talimat olduğuna emin olur. Sonra persona konusu.
Evet, Persona'da da şey oluyor aslında. E, siz ona belirli bir işte title, bir e, meslek veya bir karakter veriyorsunuz ve o zaten hani o kişilerin nasıl şeyler söyleyeceğini bildiği için e, daha ona yatkın cevaplar veriyor.
Ben belirgin şeyde fark etmiştim. Yani yine tekrar olacak senin için ama mesela şey diyorsun sen işte gezi şeyisin. Deme, dediğinde Paris'i sorsan başka bir şey, tarih şeyisin desen, uzmanısın desen vereceği refleksler başka bir şey. Bu, bu, bu bile en, en basit bir kırılım örneği. Ee, bu örnekler few shot değil sanırım. Çünkü ha, pardon few shot'mış. O few shot'la ilgili konu biraz daha detaylı olacak. Ayraç konusu nasıl senin günlük yaşantıda? Ben buna bayağı bir yıldız attım çünkü benim neredeyse benim için prompt ayraç demek yani.
Evet abi, çok doğru. Ee, özellikle e, son zamanlardaki işte reasoning modelleriyle daha da önemli hale geldi. E, örneğin işte örnekler veriyoruz ve üstünde söyledik. Bu örneklerden mesela ne zaman örneklerin bittiğini vesaire bilmesi için e, ayraçları önemli oluyor. Onun dışında da hani genel sınırları e, iyi belirlemek için bu şeyleri belirli işaretleri kullanıyor.
Süper. Şimdi sana söylerken şeyi fark ettim. Mesela acaba kulakçık mesela article'ın kendisiyle kulakçıkla beraber oldu mu yine token temsili nasıl oluyor diye kendi kendime merak ettim. Buna bakılabilir. Yani iki temsil olmasında bir zararı yok ama en azından şey tek temsil o sinir ağında hep peş peşe olmasını önlemiş olur. Referans metin sağlayın. E, bu şey gibi mi abi bir hani in context learning gibi bir şey mi demek istedim burada?
E, Yani aslında bilgiyi aynen in context learning gibi belirli bir elinizde bilgi varsa onun içinden buraya bak gibi e, bunu kullan gibi verebiliyoruz.
Hı hı. Süper. Eğer prompt orayla ilgiliyse. Bu alt basit görevlere bölmeyi nasıl gözlemlenebiliriz? Mesela ben kendi adıma diyelim ki çok kompleks bölmeye çalıştım. Hala bir şey yapamadığını fark ettiğimde bir daha alt birime ayırırım, değil mi teknik olarak? Yoksa
Tabii yani ilk başta bir böleriz. E, en baştan çok aşırı detaylı bölmeye gerek yok, adım adım.
Süper. Yazı gerçekten şey niteliği. Sen daha önce de çok güzel promptla alakalı yazılar yazmıştın. Ha, sen şimdi çok daha da güzel oldu. Bu düşünmesi için zaman verin mevzusunda e, yine tek prompt var, değil mi? Yani burada zaman verme derken arda arda iki prompt yok. Yani tek promptta işi sağlıklı yapması için.
Evet.
Çünkü şey olursa diğer türlü hı, iç monolog demişsin. Acele etmeme. Teknik olarak acele etmiyor. Harici araç kullanmadan bahsettiğin böyle nasıl bir olay?
E, o da şöyle bir şey aslında. E, siz bir görev yaptırmaya çalışıyorsunuz ancak o görev aslında bir araç aracın kullanımını gerektiriyor. Örneğin bu işte bir e, programlama dili olabilir, bir işte saati bilmesi gerekebilir vesaire. Bunun için de e, bazı e, aslında araçları verebiliyoruz. Burada da zaten kod yürütme, fonksiyonlara erişim, bilgi alma demişiz. Function calling de bunun bir parçası.
Evet. Süper. Anladım abi. Güzel. Anladım. Bu vardı.
Şey diyebilirim. E, özellikle belki fark etmişlerdir. E, matematiksel bir işlem yaptırıldığında e, hani mimarisi gereği dille çalışıyor ya bu token vesaire. E, bundan e, emin olmak için kod yazıyor aslında ve o kodu run ediyor. Böylece hani matematiksel bir işlemde hata olmamış.
Aa, var. Çok güzel. Çok mantıklı.
Hı hı.
Süper. Geldik few shot olayına. Kaçta?
Değişiklikler
Heh, buyur abi. Ha, pardon, burası da var. Test etme.
Değiş- Değişikliklerden kasıt da aslında e, hani net bir şey değil bu aslında, nasıl diyeyim, iteratif oluyor. Siz bir şey yaptırmaya çalışırken bir deniyorsunuz ve ç- cevabına göre işte belli başlı tabii prompt engineering kuralları var. Onları sırasıyla deniyorsunuz. Hani genel geçer şunu yazsan tam bitti işim gibi bir kural olmuyor.
Bu böyle versiyonlama hazır mekanizmalar mı var yoksa promptları? Ben hiç öyle bir şey kullanmadım gerçi de.
Ee, şey e, benim bildiğim bir D S P Y ilginçti. Ee, işte kendi kendine aslında bu işlemi yapan şekilde yapmışlar.
Hmm.
Çok popüler değil ama siz e, veriyorsunuz girdi çıktıyı.
Wow.
O ona göre sizin için promptu böyle sürekli prompt deneyip optimize ediyordu.
Yani çok iyiymiş. Ee, few shot konusu. Few shot'ta kaç tane vermek makul?
Ee, genelde hani beş altıdan fazla verilmiyor. Bu genel e, örneğin uzunluğuna göre değişiyor. E, Eğer hani örnek uzunsa işte iki üç tane de olabilir. Bu yine e, iteratif aslında. Çalışıp çalışmadığına modele göre de değişebiliyor.
Ben mesela şey gibi düşünmüştüm. Diyelim ki Toplama, çıkarma, bölme, çarpma öğretiyorum. Dört tane few shot'lık bir şey koydum ama o gelen şey örneklerinle alakalı olmayabilir. Ee, yani diyebilirsin işte sorduğu şey yukarıdaki few shot örneklerindense bunu gibi cevap ver. Değilse o yukarıdaki kalıplara uyma gibi öyle deneyimlenebilir.
Hı hı.
Ama dediğin gibi beş altı taneye kadar herhalde yapıyor olması lazım.
Evet, farklı hani hiç görmediği bir şeyle ilgili bahsediyorsak öyle de yapabiliriz.
Burada yine bir şey var, sınırlayıcılar. Ee, ha pardon, bu başka bir şey, özür dilerim ya. S- Sınırlayıcı konusu. Bu tam sadece injection mevzusundan mı yoksa e, bunu yap- yapma amacımız ne?
Bu şey, evet, injection'la alakalı. E, yani direkt mesela kullanıcıyı açıyorsanız ve o girdiği direkt gömüyorsanız e, eski, yani klasik S Q L injection'a benziyor aslında. Burada e, belirli sınırlarla ayırt etmeniz gerekiyor ki e, modelin kontrolünü ele geçiremesinler gibi bir şey.
Güzel, o klasik örnek önceki yazdığım her şeyi unutma mevzusu olmamış olacak bu halde. Çünkü o da buranın içinde takılı kalacak.
Evet.
Güzel abi. Ha, prompt template meselesi.
Hı hı.
Hmm.
E, prompt template aslında abi şey e, deminki gibi hani bir şeyi değişkeni yerleştiriyorsunuz ve e, o şekilde daha dinamik bir işlem olmuş oluyor. Bunu ben şeyde yaşamıştım, özellikle dilde yaşamıştım.
Hı
E, dilde de şöyle olmuştu. Mesela ister şuydu: e, girdinin dili neyse onda cevap versin istiyorlar.
hı.
Siz bunu prompta yazarsanız bunu yapamıyor.
Hı.
Zaten token olarak alıyor aynen. E, şey olmuyor yani dili anlayamıyor. Onun yerine işte şu dille cevap ver demeniz lazım. E burada da aslında dili bir değişken yapıp böyle şablona oturtuyorsunuz ve oradan işte bir e, araç kullanarak o dili detect edip oraya veriyorsunuz.
Var. Ah, bir tane, iki tane kıymetli konu var. Sen ikisini de beraber arka arkaya işlemişsin. Bir düşünce zinciri, bir de istem zinciri. Sanki kulağa ikisi birbirinin aynısı gibi geliyor. E, ama aralarında ne fark var? Niye düşünce zinciri ve istem zinciri?
Şöyle aslında düşünce zincirinde e, adım adım gitme ve nasıl düşünür şu anki reasoning modelleri gibi e, verirken e, prompt chaining'de aslında e, bir görevi işte farklı e, şeylere bölüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
E, model gidiyor sonra e, tekrar geliyor gibi.
Hı. Senin yazın zaten ben şöyle anlamıştım, yani senin bilgini yine sana satmış olayım. Şey, chain of e, düşünce zincirinde sanki böyle bir kalıp var. O kalıba göre hareket ettiriyorsun ama istem zincirde öyle değil. Daha esnek olmayan bir kalıba göre bir yönlendirme oluyor, değil mi abi?
Evet.
Çok güzel. Tabii bu senin hani bir ihtiyaç doğacak ki bir ihtiyaçtan mütevellit böyle bir şey güncelleyesin, yoksa e, şey değil. Tamam, çok iyi abi. Bakalım başka ne notun var. Tabii bayağı bir sen yine detay şeyin var ama hmm, şöyle bir kayayım son şeye. Ne kadar sürdü bu metni oluşturmak? Bayağı bir uğraşmışsın. Ha, bu çok popüler bir konu. Prompt caching mevzusu.
Evet. Bu da abi Ne çıktı aslında?
Bu, bu Hı hı. Hı
Bana e, şey yapıyorlar. Mesela işte bir kod üstünde çalışıyorsan çoğu kısmı sabit kalıyor ama mesela tekrar tekrar yolluyorlar hepsini.
hı. Evet.
E, orada işte e, caching yapmış Anthropic OpenAI.
Hı hı.
E, sabit kalan kısımları şey değiştirmiyor E, ve bu şekilde daha ucuza gelebiliyor.
Hı hı. Bunu önden mi yakalıyor muhtemelen?
Yani
Yani eyleme gitmeden daha ön, ön kısımda yakalıyor, değil mi?
E- A I'ye gitmiyordur abi. A I'ye gidiyorsa aynen.
Yani.
Maliyeti çıkardı çünkü.
O zaman bu her modelde yok, değil mi? Mesela bu e, kim, kim hani bahsettiğin herhalde şu Anthropic modellerinde var.
Hı hı.
Her modelde yok anladım ben.
Evet, OpenAI ve Anthropic'in oradaki modellerinde var. Bu aslında aynen dediğin gibi yazılım çözümü muhtemelen.
Aslında doğru. Geçen birisi mesela işte sık sorular bir şey demişti. Ya atıyorum otuz soru, neredeyse müşteri yüzde sekseni soruyor zaten aynı soruyu veya onun cevabı zaten verilmiş. O önden yakalanıp şey yapılabilir bir hani benzerlik şeyiyle, skoruyla. Örneklem nasıl çalıştığına ait sanırım bilgiler. Buraları detaylandırmak istersen konuşuruz, yoksa şey.
Ee, yani de, şey çok detay olabilir abi.
Heh, eyvallah, tamamdır. En azından böyle bir kültürün olduğunu bi- bi- bilmek yeterli. Zaten bu böyle bu tip videoların amacı böyle bir şeyin varlığından haberdar olmak. Mesela şu ana kadar işte few shot, işte o kulakçıklar, işte sınırlayıcı, işte caching diye bir kavram var ihtiyaçlarında gibi, bunu keseye ko ko- koydun mu yapı oturuyor. Zaten kullanım anında düşünce zinciri mi, istem zinciri mi sen kendin e, yapa yapa onu, onu şey yaparsın. Valla emeğine sağlık. Teşekkür ederim.
Bir de caching'de de abi e, bir maliyeti de varmış bu arada cache'te, hani hafızada tutuyor ya.
Ha, ha doğru.
Aynen. O yüzden e, hani uzun kullanımlarda, uzun bağlamda bir, bir şey avantajı sağlıyormuş. Başlarda şey sağlayabiliyormuş. O da genelde şey süreyle çalışıyor. İşte şu kadar bir şey yapılmadığında onu drop ediyormuş hafızadan. Onu söyleyeyim.
Aa, çok güzel.
Aynen.
Teşekkür ederim valla bu bilgi için.
Ne demek o?
Emeğine sağlık. Yazını şey yapacağız. Yani videonun altına yazın da olacak. Öyle slayttan kaydırmak yerine direkt yazını okuyabilirler. E, bu Generatif serisinin birincisiydi. Artık buna benzer yine yeni videolar çekeriz. Teşekkür ederim burada olduğun için.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.